Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine size mis gibi bir tarifle geldim. Evet, çok güzel susamlı pişi tarifiyle geldim. Sizin de gördüğünüz gibi balon gibi kabarıyor. İnanın siz de denediğinizde siz bile şaşıracaksınız arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Evet, görüntüsü kadar lezzeti de bir o kadar muhteşem arkadaşlar. Dilerseniz bu muhteşem tarifi nasıl yapmışım? Buyurun beraber izleyelim. Yoğurma kabıma eli yakmayacak sıcaklıkta 2 su bardağı süt ekliyorum arkadaşlar. Ve içerisine bir paket instant maya, 1 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Ve iyice karıştırıyorum. Mayam eriyene kadar karıştırıyorum. Mayam iyice eridikten sonra içerisine biraz un ekleyip ve unun üzerine 1 yemek kaşığı tuz ekliyorum. Ve yine karıştırmaya devam ediyorum. Ve biraz karıştırdıktan sonra biraz daha un ekleyip kaşığımla karıştırdıktan sonra kaşığımı hamurumun içerisinden çıkartıp elimle devam ediyorum arkadaşlar. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. 2 su bardağı süte 5 su bardağı un yeterli gelecektir arkadaşlar. Ele yapışmayan, çok katı olmayacak bir hamur yoğurduk. Evet, hamurun kıvamını sizler de görüyorsunuz. Hamurum istediğim kıvama geldikten sonra üzerine jelatinle örtüp 20 dakika mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. 20 dakika yeterli gelecektir. Ve 20 dakikanın sonunda hamurum istediğim kıvama geldi. Birazcık toparlayıp masamın üzerine alacağım. Masamın üzerine birazcık un serptim ve hamurumu masamın üzerine koyuyorum. Ve 8 eşit parçaya bölüyorum. 8 tane beze yaptım ben arkadaşlar. Siz daha küçük pişiler yapmak istiyorsanız beze sayısını çoğaltabilirsiniz. Ve bezelerimin hepsini yapıp bezin üzerine koyuyorum arkadaşlar.
Ve bezelerimin hepsini yaptıktan sonra bir kasenin içerisine yarım su bardağı süt ve kavrulmuş simite batırıp çıkartıyorum arkadaşlar. Bezelerimi tek tek önce süte, sonra kavrulmuş susamın içerisine batırıp bezimin üzerine tekrar koyuyorum bezelerimi. Kavrulmuş susamları evde kendim yaptım arkadaşlar. Bir tavanın içerisine koyup susamları rengi dönene kadar kavurdum. Evet, bütün bezelerimi süte ve susama batırdıktan sonra açmaya başlayacağım arkadaşlar. Hiç beklemeden. Ve ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Üzerine birazcık un serpip açıyorum arkadaşlar merdanemle. Evet, merdanemle bir ileri bir geri pişilerimi açıyorum. Hamurumuz merdane yapışırsa birazcık daha un ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı olmaz. Sizler de göreceksiniz kızartırken kesinlikle un falan olmuyor. Unu çekiyor içerisine. Evet, biraz un serpip bir ileri bir geri açıyorum arkadaşlar. Sizler de denediğinizde bana hak vereceksiniz. Yapımı gerçekten çok kolay, lezzeti de bir o kadar muhteşem. Bütün bezelerimi aynı işlemle açıyorum arkadaşlar. Bezimin üzerine koyuyorum. Dediğim gibi yapışmalar olursa üzerine un serpin arkadaşlar açarken. Ben böyle uzunlamasını açtım ama siz isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Evet, bütün bezelerimi açtıktan sonra bir bezin üzerine serip üzerini örtüyorum arkadaşlar. Ve üzeri örtülü en az 15-20 dakika kadar dinlendirelim.
Sizin de gördüğünüz gibi birazcık mayalanmış. Artık pişilerimizi kızartmaya başlayabiliriz. Tavamı ocağımın üzerine aldım ve içerisine yeteri kadar sıvı yağ ekledim. Ve yağ iyice ısındı arkadaşlar. İçerisine ilk pişiyi atıyorum. Ve kızartırken tavanın içindeki yağdan pişilerin üzerine birazcık böyle döküyorum. Evet, sizler de görüyorsunuz ne kadar muhteşem, ne kadar güzel kabarıyor arkadaşlar. Evet, bir tarafı biraz kızardıktan sonra ters düz edelim arkadaşlar. Diğer tarafını da kızartalım. Kesinlikle yağ çekmiyor arkadaşlar. Kızgın yağın içerisine attığımız için kesinlikle pişilerimiz yağ çekmiyor. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız? Ne kadar güzel kabardı arkadaşlar. Evet, ister kahvaltıda, ister çay saatlerinizde bulunmaz bir tarif arkadaşlar. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Evet, ikinci pişimi de kızartıyorum arkadaşlar. Evet, balon gibi pişilerimiz mis gibi kızarıyor. Gerçekten yapımı çok kolay, lezzeti de muhteşem arkadaşlar. Yağın içerisinde kızardığına bakmayın. Gerçekten çok hafif. Hiç kesinlikle yağ çekmiyor. Ben biraz az kızarmış seviyorum arkadaşlar ama siz isterseniz daha fazla kızartabilirsiniz.
Siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlerinizi, zil butonunuzu açmayı unutmayın arkadaşlar. Tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için küçücük de olsa benim yorumlarınızdan eksik etmeyin arkadaşlar. Biliyorsunuz abonelik tamamen ücretsiz. Evet, bakar mısınız ne güzel kabarıyor arkadaşlar. Evet, ben sunumu yaparken arkadaşlar çok aksilik yaşadım bugün. Gerçekten bu pişileri yaparken sunum esnasında benim tripodun lambası bozuldu. Bir şekilde en son sunumu yapmaya karar verdim yani bu güzelliği sizlerle paylaşmak için. Evet, sizin de gördüğünüz gibi pişilerim muhteşem gözüküyor. Dışı pamuk gibi gerçekten. Kesinlikle yağ çekmiyor arkadaşlar. Evet. Bu muhteşem lezzeti hepinizin denemesini tavsiye ederim arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.